Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, dur bir dakika, kapıyı kapatayım. İşte bugün sizlerle beraber hardcore oynuyoruz. Ee, şey diyeceğim. Dur, tamam. Ben burayı zaten oynamıştım, videosunu çektim ama benim video boka girdi. Ee, onu montajda size göstereceğim zaten. Ee, hatta şimdiden bir göstereyim. Huh, okey. Ya kardeş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bana galiba. Ben direkt madene iniyorum. <laughs> Tamamdır. Ben burada ver. Amına koyayım. Ben burada hayatta kalmak istemiyorum. <laughs> Başka bir yer yok mu? Evet işte anladığınız kadarıyla ben böyle videolar çektim. Ee, bir bölüm falan çekmiştim ama video gitti. Neyse işte, ben de şimdi devamını bari çekeyim. Orada birkaç tane şey gösterdim zaten. <sighs> Hanginiz Abdülhamit'ti? Evet, söylemeyi unuttum. Daha çünkü önceki videoda söylemiştim de o video gitme, gitmediği için. Evet, yeni bilgisayarım sonunda geldi. Hatta bir Mayıs'ta geldi. Ben bunu şu an kaç Mayıs oldu? Bir saniye. Ta altı Mayıs olmuş şu an. Ben şimdi bu videoyu çekiyorum. <laughs> Bundan önceki videoyu bu arada arkadaşlar ben şey, hani F NAF videosu vardı ya, Forgotten Memories. İşte onda ben zaten çekmiştim. Ee, neydi? Montajı falan bu bilgisayarda yaptım. İşte. Evet. Ve arkadaşlar bilmiyorum, artık yeni bir format tarzında böyle bir videolar çekmeyi düşünüyorum. Yani ben şimdi arkada konuşacağım. Ee, burada sadece videoyu çekeceğim. O tarz bir şey. Ee, bilmiyorum, bir oylama yapayım. Oylamada artık hangisini seçersiniz ee, şey yapacağım. O videoyu çekeceğim. Yani şu anda benim böyle konuştuğumu görüyorsunuz. Bunda, bu, bu benim normal videom. Ee, bu normal video şekli mi olsun yoksa e, videonun geri kalanında yapacağım şekil mi olsun? Hangisi daha iyi? Siz de onu oylamada belirlersiniz. Toplulukta gözükecektir o. Ondan sonra madene gitmeye karar verdim. İlk olarak demir buldum. Tabii ben madeni işsiz gibi evin içinde açtım. sekiz tane demir çıktı. Ve zaten bende iki tane vardı. Sonra sekiz tane demiri pişirdim. Kendime demir kazma yaptım. Sonra madeni kazmaya devam edip bakır buldum. Ve yine kazmaya devam ettim. Kazmaya devam ederken karşıma bir anda maden çıktı. Ben de madene girmeye karar verdim.
Tabii maden küçüktü ve az kalsın ölüyordum. Ama yoluma devam ettim. Maden aşırı dardı ve dışarı çıkıyordum. O yüzden ben geri dönmeye karar verdim. Madeni çok güvenli bir şekilde kapattım. Yani biraz fazla çok güvenli bir şekilde. <laughs> İşsiz gibi kasmaya devam ederken arkada iskelet sesi duydum. İskelet sesine doğru gitmeye başladım. Son olarak eve birazcık düzenleyip oradan öyle ayrılmaya karar verdim. Etrafı kontrol ediyordum. Ondan sonra bir anda yukarı doğru kazmaya karar verdim. Madeni bulduktan sonra dümdüz oraya çıktım. Önümdeki bir tane iskelet bana doğru saldırdı. Ben de aşırı böyle P V P'ciymişim gibi böyle bir şeyler yaptım işte, amına koyayım. <sighs> Neyse işte sonra geri geri gittim. Ee, orada bana yemek falan lazımdı ama sonra üşendim. Geri <laughs> geldim. Ve evet. Videonun geri kalanında ben burada üç dakika falan boyunca böyle duruyorum. <laughs> Açıklıyorum. Bu iş öncelikle benim mallığımla oldu. Ben oraya geri gitmeye karar verdim. Ondan sonra ben videoyu kapatmaya tıklamışım yanlışlıkla. Ondan sonra beni iskelet vurdu. Ondan sonra zombi arkadan geldi. İskelet de beni tamamen kesti tamamen. İşte arkadaşlar benim gibi mal olmayın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.